Ele alalım dedik. İlişkileri konuşalım. Özellikle evlilik ilişkisinde eşler arasında yaşanan sorunlar, krizler nasıl çözümlenir? Çocuklara nasıl yansır? Bunu konuşmak istiyoruz. Bir de hani şu altın ıslatma problemi var ya, ailelerden, anne ve babalardan çok sorun geliyor.
Utanılan, saklanılan ve büyük yaşlara kadar devam eden ama kimseden yardım alınmayan.
Utanmalarına ve üzülmelerine gerek kalmadı. İki seans içerisinde bu sorunu çözeceğiz.
Evet, kesinlikle.
Evet sevgili Süreyya, hemen şunu da sormak istiyorum.
Evet.
Albüm çıkalı ne kadar oldu?
<laughs> Albüm 2,5 ay oldu çıkalı.
2,5 ay. Daha çok yeni, bir tane daha var şöyle elimde.
2,5 ay. O bundan önceki albümümüz.
Bu da güzel. Böyle resimler de güzel.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Böyle baktığımda kol bastı var. İçerisine böyle manda yuva yapmış.
Evet.
Kız Kulesi.
Kız Kulesi var. Flamenco tarzı şarkımız var bir tane.
Evet, sizin tarzınızı ben tam olarak anlayamadım ama.
Evet. Ya ben aslında hani çeşitli dans yapabildiğim için hani dansçı değilim, mesleğim dansçı değildir ama uzun zamandan beri dans ediyorum ben. Ayrı bir yetenek var bende dans üzerine. Evet, tabii ki aldığım eğitimlerle de bunları pekiştirdim. Daha bir profesyonelce sergiliyorum danslarımı. Onun dışında işte hani danslarımı yapabiliyorsam şarkılarımı da o şekilde seçiyorum. Hani beni yansıtan şarkıları seçmek. En başta bunu albüm çalışmasında bunu göz önünde bulunduruyorum.
Evet, karakterinizi ve kişiliğinizi albüme yansıttınız.
Evet, hareketliliğimi, yani eğer benim hareketimde kalmıyorsa o şarkı, bana yetişemiyorsa onu albüme koymuyoruz.
Evet, nerelisiniz diye soracağım.
Ben Trabzonluyum.
Tabii Trabzonlusunuz.
Trabzon Maçkalıyım.
Evet, çok güzel. Buradan bütün Trabzon'a sevgilerimizi iletiyoruz.
Evet, sevgiler, selamlar.
Maçka'ya değil mi özellikle?
Maçka'ya.
Şimdi diğer şarkılara da, parçalara da göz atacağım. Bu arada elinizde gitar görüyorum.
Ben gitar çalıyorum, kemençe çalıyorum, klavye çalıyorum, vurmalı çalıyorum, vurmalı çalgılardan.
O çok güzel.
Ben 15 yaşından beri müzikle içerisindeyim, müzikle haşır neşirim.
Belli oluyor zaten değil mi? Hani böyle bir başlangıç oldu, altyapının oldu.
İlk profesyonel anlamda bas gitar çalmaya başladım ben. Grubumuz vardı, rock grubumuz vardı. Orada bas gitar çalmaya başladım. Ondan sonra Karadeniz müziğine döndüm. Çünkü kendi özüm, hani kendi benim tarzımda yok. Şu ana kadar çıkmadı kimse hani sahnede dans edip de şarkı söyleyen.
Şimdi bu arada ilginç bir şey söylediniz.
Evet.
Bu müziğin adı nedir sizin yaptığınız?
Karademix.
Karademix. Ben ilk kez duyuyorum, siz de mi ilk kez duyuyorsunuz?
Evet.
İlginç.
Yani belki de sizin mi birleştirdiğiniz bir kelime, mix ettiniz yani.
Evet, çok güzel. <laughs> Şöyle açıklamak gerekirse kemençeyle modern dansın yaptığımız şarkılarda birleşmesi.
Karademix.
Yani tarzımız o.
Zaten kemençe ben hayranım ya. Yani hani çok çok güzel.
Kemençe çok açık bir sazdır. Hani istediğiniz enstrümanı, istediğiniz şarkının içerisine onu koyabilirsiniz. Ve ileride bizim projemiz var. İnşallah gerçekleştirmeyi umuyoruz.
Kemençe notalarını, kemençe tınılarını kullanarak danslarımızı folklorik danslarla, modern dansı böyle çok daha modern bir şekilde birleştirerek televizyona katılmak. Böyle bir projemiz var bizim inşallah.
Evet. Aslında çok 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 da güzel bir proje gibi görünüyor.
Ve ben bir de kemençe çalıyorum. Hani kemençemle beraber sahneye çıkacağım, hem dans edeceğim, hem de hani modern bir şey sunmak istiyoruz yani.
İşte budur, orijinal bir şey yapmak işte yani hani hem halk ezgilerini yansıtmak.
Kesinlikle öyle. Yani bunun da örneklerini yaşadık zaten. Yani Sertab Erener birinci oldu. Birinci oldu. Tabii ki sesi çok iyi, yorumu çok iyi Sertab Erener'in. Sahneye çok güzel yakışıyor ama onun dışında bunu destekleyici unsurlar da olması lazım. Hani ne bileyim bir Alaturka ritimleri coşturdu millet orada 12 saniyelik, 30 saniyelik bir şeyde millet coştu.
Öyledir zaten.
Hani Şebnem Paker aynı şekilde neyle Bendir'le kazandı yani o birinciliği, üçüncülüğü pardon.
Evet, bence umarım çok çok da güzel olur. Şimdi parçaları da dinlediğimde daha net anlayacak izleyicilerimiz, değil mi?
Evet.
Anlatın bakalım. <laughs> Şimdi sabah geldiniz, size ilk sorum şu oldu. Alanur Hanım, genellikle hangi problemle geliyorlar insanlar? Nedir yaşadıkları problem? Neyi paylaşamıyorlar bu kadınlar ve erkekler dersiniz? Ya da hangi konuda daha çok sorun yaşıyorlar?
İşte başında şunu belki söylemek lazım. Evlilikte ilişkiler kangren olmadan, kan çıkmadan gelmiyorlar. Bir kere bu çok kötü bir şey, çok negatif bir şey.
Artık son aşamada, tam ayrılık aşamasında mı geliyorlar?
Evet, hatta ayrıldıktan sonra geliyorlar. Yani eşim evi terk etti, ben onun geri dönmesini istiyorum, ne yapabilirim diye geliyorlar. Hani gecikmiş bir gelme bu. Onun için de biz özellikle burada olmamın nedeni o kadar gecikmeden gelmek. Yani ilişkilerde bir sorun varken, <clears throat> bu sorun dile getirilmişken, hani burada o noktada insanların bir tepki vermesi
Evet.
gerekiyor. Ama şöyle bir olay da var. Tüm dünyada da bu araştırılmış. Yani bir evlilik terapisinde, bir ilişkide ne zaman geliyor kişiler diye 7 yıl sonra, sorunlar çıktıktan 7 yıl sonra geliyorlarmış.
7 yıl sonra tabii o zaman da artık birikmiş.
O zaman hiç gelmese daha iyi yani.
Hiç gelmese daha iyi, doğru söylüyor.
Evet.
Çünkü birikmiş oluyor, öfke birikiyor ve artık
Evet.
Ya patlama olmuş oluyor.
anlaşmamazlık.
Zaten şöyle oluyor. İşte ilk önce kişiler karı koca birbirlerine karşı veya sevgili olabilir, birlikte olan kişiler birbirlerine karşı bir atışma başlıyor. Atışmanın altından yavaş yavaş irite edici bir takım sözcükler oluşmaya başlıyor. Eleştiren ama kötü anlamda eleştiren sözcükler. İşte o sözcüklerden sonra biraz şiddet dozu oluşmaya başlıyor. Daha böyle rencide eden, alay eden, dalga geçen konuşmalar. Birazcık darılma giriyor bizim toplumumuzda çok önemli olarak. Yani kişileri ben hatırlıyorum 2 sene, 1 sene aynı evin içinde konuşmuyorlar. İşte annene söyle, anahtarı şöyle yapsın veya babana söyle çıkarken para bıraksın gibi bir takım konuşmalar var. Bu konuşmalarda çocuk da kullanılıyor arada ve diyelim ki olabildiğince bu iş uzun sürüyor.
Evet. Yani kendileri konuşmuyorlar aslında ama başkaları konuşuyor. Bu arada tabii aileler de giriyor devreye. Değil mi?
Tabii ki bu çok sık gördüğümüz bir olay.
Kayınvalideler giriyor devreye. Pek çok şeyler söyleniyor.
Biz bunu çok da olmamasını istiyoruz. Çünkü her aile kendi çocuğunu ne bakımdan bakarsa baksın veya ne yönden bakarsa baksın daha haklı görebiliyor. Onun için orada aileler de birbirlerine kırılıyorlar ve birbirlerine küsmeye başlıyorlar. Aynı sarmal devam ediyor.
Evet, şimdi eski zamanlara baktığımızda ilişkilerde neler değişti? Yani teknoloji ilişkileri bozdu mu? Bilgisayar girdi, telefonlar girdi.
Zorladı, iki şey açısından zorladı. Birincisi daha kişiler bireyselleşmeye başladılar. Yani geniş aile gitti, işte çekirdek aile dediğimiz minik aile kaldı. Geniş ailede insanlar birbirlerine destek veriyorlardı. Yani
Paylaşım mı azaldı? Bunu mu söyleyebiliriz?
tabii ki paylaşım da azaldı. Çünkü o kadar ilginç şeyler var ki internet var mesela, kişiler kadın olsun erkek olsun internete girip saatlerce kalabiliyorlar.
Evet, bir de mesela eskiden evlilikleri kurtarmak, değil mi? İlişkileri sürdürme çabası da vardı. İnsanlar bunun için emek harcarlardı. Şimdi evlenen her iki kişiden birisi boşanıyor. Neden böyle bir şey oluyor? Neden insanlar ilişkilerini kurtaramıyorlar dersiniz?
Bir kere şöyle, insanlar şöyle düşünüyorlar. Yani eğer kötü giden bir ilişkiyse hani ben bundan çıkayım, sıyrılayım diye düşünüyorlar ve o aşamada da boşanmak için adli makamlara gidiyorlar veya bir avukata gidiyorlar veya boşanma dilekçesi veriyorlar. Biz de diyoruz ki bir psikolog olarak işte o aşamada adliyeye gidilmeden, karakola gidilmeden, hatta bunun ön aşamasında bir psikologla, bir evlilik danışmanıyla bir araya